Fırtınada ağaçlar nasıl çatır bilir.
Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine farklı, yine yeni, güzel bir içerikle karşınızdayım. Ee, içeriğimin ismi arkadaşlar Demirden Elmasa serisi. Bu seride daha çok ben oynarken video çekmeyeceğim. Oynadığım videoları beraber sizinle yorumlayıp çekeceğim. Bu böylelikle hem daha ö-, öğretici bir, e, anlayışla gidebilir, gidebiliriz. Hem de size e, oyunların nasıl geliştiğini, nasıl gittiğini anlatmış olurum. Böyle daha rahat anlatma, e, durumuna girmiş olabilirim arkadaşlar. Evet, hesaba ilk açtığımızda, başladığımızda Demir dörttü. Demir dörtten Demir bire yaptık arkadaşlar. Yani dün on maç attık. on maçın sekizi win, ikisi mağlubiyet. İkisindeki mağlubiyetin sırrı, keşfi nedir diye sorarsanız maalesef Demir Elo'nun hezimeti diyebiliriz. Maalesef bazen yetemeyebiliyorsunuz. Karşınıza Smurf de gelebiliyor. Yani siz de kasarken karşınıza, karşınıza da gelebiliyor. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı kaybettik ama oyunlarda genellikle top lane, mid lane falan oynuyorum. Ve çok ciddi, yani yüzde yüz hard try oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden hem eğlenerek hem de çeşitli şampiyonlarla kazanarak gidiyorum. O yüzden dilerseniz video geçelim. Size anlatacaklarım var. Evet, ilk oyunumuz Illaoi ile. Illaoi ile başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz top lane'in lanet karakteri. Low elo'larda Illaoi arkadaşlar gerçekten çok güçlü. Neden güçlü? Çünkü insanlar çok hata yapıyor. Çok hata yaptıkları için low elo'da rahat winler alabiliyorsunuz. Illaoi'de Hortlağın pençesi ürünüyle başlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten internetten bakabilirsiniz. Genel girilen bir ürün var. Oradan bakabilirsiniz. Ben de oradan baktım. Çıkılan itemler karşıya göre çıkılıyor. Arkadaşımız bir level'da bana dalmaya çalıştı. Arkadaşlar Illaoi gerçekten çok güçlü bir karakter. Onunla fight yapmanız için gerçekten öne-, özellikle E skill'i var. E skill'ine karşılık verebilmeniz lazım. Eğer siz de oynuyorsanız özellikle E skill'ini tutturmanız lazım ki lane'de adamı darlayın. Evet, bakın burada Kayn geliyor arkadaşlar. Çok sebepsiz yere. İki tane minyonu alıyor. Yani burada aslında bana zararlı bir hareket yapıyor. Şu an çok boş. Böyle bu şekilde oyun kaybettiğim çok oldu arkadaşlar. Yani nedir? Jungle'ım gelip Minyon, minyonlara daldığı için X P bölündü. X P bölündüğü için karşıdaki benden level olarak fark attı arkadaşlar. Ondan dolayı ben oyunu kaybetmişliğim oldu. Lütfen arkadaşlar, bu elolardaki arkadaşlara sesleniyorum. Eğer jungle oynuyorsanız kill alamayacak potansiyeldeyseniz veya arkadaşınız çok güç potansiyel kötü durumda değilse abi girmeyin. Bak bomboş bir move attı. Evet bakın, daha demin demiş olduğum gibi Kayn daha demin altta yakalandı.
Sevmez. İstersen evde.
Be- benden daha önce gitseydi, ben direkt lane'e gitmeyip gitseydi alabilirdi. Şu an benim de zor duruma düştü. Allah'tan arkadaşlar bakın level farkı var. Bir level farkı bile neler fark ettiriyor. Görüyorsunuz. Bak kaçıyorum burada. Flash'ta bile kaçabilme potansiyelini görüyorsunuz değil mi? Arkadaş yanlış flash attığı için beni yakalayamıyor. <laughs> Görmüyor. Cho'Gath de görmüyor. Pardon. Yone de görmüyor beni. Yone görse belki onu keseceğiz.
Barun
Neyse ki teleportumuz var.
şey.
Geri düşmeden devam edeceğiz lane'imize. Evet arkadaşlar, lane'e geldik. Burayı göstermek istiyorum size. Bakın. Aradaki bir level farkından dolayı adamı çok kötü dövüyorum. Ve Yasuo çok hatalı bir dalış bana <laughs> sergiliyor. Şuna baksanıza. Öldü şu an. Bu hatalar oyunu kaybetmenize sebep oluyor arkadaşlar. Eğer özellikle top lane'deki arkadaşlara sesleniyorum. Hata yaparsanız level farkında önde olursa karşınızdaki insan geri durun. Sakın dalmayın. Önemli doğru anı bekleyin. Jungle'ınızı bekleyin. Öyle dalın. Yoksa dalmayın. Minyon kesmeye devam edin. Bakın geldi yine arkadaşımız. dört level, ben altı level'ım. Aradaki farka bakın. Bana girmemesi lazım. Minyonlara dalmaması lazım. Dalması lazım. Kendisi ne yaptı? Minyonlara dalmak yerine bana daldı. Birazdan ölecek. Bakın şimdi. Bak hala hareketlere bak. Tak. Öldü. Kaçtı mı lan yoksa? Oo, buraya baya kötü oynamışız ya. Bakın böyle oynamayın. Böyle oynarsanız kill alamazsınız. <laughs> Adamı baitliyorum bu arada. Canım az. Adam canım az diyor. Ulan bunu keserim ben falan diyor ama level farkına bakın. Bir level fark var ve ultim var. Bak bir ulti atacağım. Boom. Bitti. Ulti atmadan da keser miydim? Keserdim. Ama riske hiç gerek yok. Devam. Bakın. Minyon, kaybettiğim minyonlara bakın arkadaşlar. Bu arada karşımda Yasuo olduğu için bu tarz hero'lara karşı direkt buzdağını almak istedim. Hem zırh veriyor hem de yavaşlatıyor. Bakın burada arkadaşımız önde yakalandı Yasuo. Çok büyük bir hata.
Bak hala tokat yiyecek ya. Bu Elo'da şu hatalara fark ettim arkadaşlar. Ee, karşıdaki insanlar gücünün veya zayıflığının ne olduğunu bilmiyor. Girmesi gereken yerlerde girmiyor, dalmaması gereken yerlerde dalıyor ve oyunu çok rahat kaybediyor. Bunu fark ettim ben. Bak şimdi ölecek arkadaşımız. Bak bak bak. <laughs> Bum. <laughs> Abi biliyorsun sen, bilmiyor musun sen bunun pasifini? Bilmiyor demek ki, ölüyor bak. Evet, oyun devam ederken kısaca Demir Elo'da gördüklerimi biraz hafif anlatmak istiyorum. Dem-, demiş olduğum gibi arkadaşlar, arkadaşlar gücünü ve zayıflığını bilmiyor. Bilmediği için çok ölüyorlar. Bak şu an Kayn'ın yapmış olduğu harekete bakar mısınız? Bunu yapmaması lazım. Ben, benim yerimde başka birisi olsa şu an küfür etmişti arkadaşlar ve bak büyük minyon da gitti. Satabilir yani. Eğer jungle'sanız böyle hareketler yapmayın arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bak Elise geliyor. beş level. altı level. Ben dokuz level'ım. yedi level. Aa, üçüncü geldi. Üçüncüye bir şey yapamayız. Burası my bad deriz. Ama Yone bir şey yapmadı. S S falan vermedi. Ben de orayı fark etmedim. Öldük. Devam edelim. Biraz ilerleteceğim. Bakın burada kendim kurtçukları alıyorum arkadaşlar. Jungle'ımız o kadar saf ki toptan zaten deşmişim ben. Kurtçuklar duruyor. Yani yaklaşık üç dört dakikadır kurtçuk duruyordu burada. Ben dedim kendim bari alayım. Her ne kadar lane'de minyonlar itiyor olsa da almam, almam gerekiyordu ve aldım arkadaşlar. Bakın burada da alameti alıyorum arkadaşlar. Bazen fazla oynamanız gerekiyor. Yani iki kişilik oynamanız lazım. üç kişilik oynamanız lazım ki oyunu kazanabilin. Ben de öyle yaptım. Öyle yapmam gerekiyordu. Çünkü oyun görüyorsunuz bak on yediye on dört, yedi kill bende var zaten. Yani oyun kaybedilebilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Ve oyunun nasıl bittiğini de size göstereceğim. Gerçekten ironik. Evet arkadaşlar, burada alameti kullanıyoruz. Midi açtık gördüğünüz olduğunuz gibi. Önümüze geçene dalıyoruz. Yine alameti aldık. Midi açacağız. Hop, Mel hatasını yaptı orada. Ne yaptı kendisi de bilmiyor. Tristana'dan böyle alıyoruz.
Oynamış oldukları oyunu az çok görüyorsunuzdur arkadaşlar. Çok hatalı oynuyorlar. Ben çok güçlüyüm şu an. Benden geri durmaları lazım veya toplu bir şekilde girmeleri lazım. Öyle olmadığı için bak kaçarak oynuyorlar. Kaçarak oynadıkları için bir anda bana dalmadıkları için kaybediyorlar. Bak Cho'Gath'e baksanıza nereye gidiyor. <laughs> Ben burada o sırada ikisini üçünü kesiyorum. Ya gelse bak. Bak. Şu an üçte üç yaptım. Mel geldi. Bakın kuleden hasar yememek için minyona vuruyorum. Bak görüyor musunuz? Şöyle. Yalandan beşte beş yaptık arkadaşlar. Neden orada onu yaptık? Çünkü Cho'Gath mide yürüdü. Ölsene kanka diyor Mel'de. <laughs> Bakın oyun nasıl bitiyor. Dilerseniz diğer oyuna geçelim hemen. Evet, bu oyunda da Yasuo oynamak istedim arkadaşlar. Videoyu kusura bakmayın. Sonradan başladım. Yone'yi ilk level'larda kestik. Hata yaptı Yone. Hatalı oynadı. Onu kestik. Evet. E, Yasuo'nun biraz daha triklerinden bahsetmek istiyorum size. Mid lane'de. İlk olarak ayakkabı çıkılır. Sonra mahvolmuş gidilir. Neden ayakkabı çıkılır? Saldırı hızı çok önemlidir Yasuo'da arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Karşımızda Yone var. Tehlikeli bir maç aslında. Yone'nin kazanabileceği bir maç, matchup. Ama biz nasıl yapmışız? Neler yapmışız göstereceğiz. Evet, ne yapıyoruz biz Yasuo'yla? Kayarak hasar vurup çıkıyoruz. Hasar vurup çıkıyoruz. Bak sürekli hasardan kaçınıyoruz. Sadece hasar vurup çıkıyoruz. Bak hasar vuruyoruz. Hasar, hasar. Bak açtı E'sini, hasar vuruyoruz, kaçıyoruz. Ne yaptık? Takası kazandık. Orada sürekli dalsak bizim zararımız olabilir. Hop. Bakın gördüğünüz gibi hatasını yaptı arkadaş. Ölecek şimdi. Görmüş olduğunuz gibi. Orada nasıl öldürdük? Rünümüz sayesinde. Rünümüzü biraz işlettik. Öncesinde daldık. Kazandık. Sonra o rünü tekrardan işleme koyduk. Hatasını kullandık. Hortumumuzla havaya zıplattık ve oyunu, lane'i kazanmış olduk. Buradan sonra lane'i kaybetmek çok zor. Hele bu elo'da arkadaşlar hata üzerine hata yapıyor. High elo olsa, yüksek elo'larda böyle mesela adam bir kere öldü mü hatasını anlıyor, güçlenene kadar bekliyor arkadaşlar. Ama bu elo'da öyle değil. Ve şunu söylemek istiyorum size. Eğer düşük elodasın, eğer düşük elodaysanız, pireniz yoksa, tek başınıza giriyorsanız size iki tane lane önereceğim arkadaşlar. Bir mid lane, iki top lane.
Mid lane'de oyunu direkt domine edip kazandırabilirsiniz. Bir. Top lane'de oyunu domine etmeseniz de top lane'i domine edip oyunu bitirebilirsiniz. Yani toptan bitirip zaten adamlar size geldikçe onları kesersiniz. Hem takımınıza da avantaj sağlarsınız. Çünkü düşünün mesela. Ben Illo'yu oynadım geçen maç. Elise bana geldi. E, iki kişiyi ben tuttum orada. E, diğerleri ne yaptı? Dört kişi. Diğerleri de rahat bir şekilde takıldı. Veya üç kişi tuttum. Diğerleri daha rahat takıldı. Kasıldı. Anladınız mı? Ama mid lane'de tam tersi. Mid lane'de ben kesiyorum. Minyonları itiyorum. Push yapıyorum. Bota gidiyorum. Topa gidiyorum. Anladın mı? Görüş avantajı kazandırıyorum. Yani midde durmuyorum yani. Kuledir, al, kule almam gerekiyorsa alıyorum ama onun dışında sağa sola bakınıyorum. Bakın daha demin ne yaptım? Mundo hata yaptı. Oraya gittik, onu öldürdük. Evet, burada yine Yone hatalı bir oynayış yapıyor. Kayn'a dalıyor. Dalmaması gerekiyor. Bak yine aynı şey abi. Aynı şey. Kayn geliyor, minyonlarımı bölüyor. Gerek var mı buna? Gerek yok. Ben zaten kesiyorum. Ben zaten kesiyorum. Oraya Mundo gelse de keseceğim. Ama minyonlarıma hala giriyor falan filan. Bu Elo'da bunu gördüm. Bu çok rahatsız edici. Yani önde olmasam çok beni sıkıntıya sokabilir ve soktuğu maçta oldu. O maçta da kaybettim zaten. Çünkü sürekli geliyordu. Minyonlarımı böl, şey, X P'yi böldü. X P'yi böldüğü için de çok geri kaldım level'da. Adamı kesemedim. Benim oyunu taşımam için adamı kesmem lazım. Eşya almam lazım arkadaşlar. Yani iki kişilik oynayabilmem lazım yani. Tek kişilik oynasam kazandıramıyorsunuz. O yüzden bu elolarda takım arkadaşınızla pire girebilirsiniz. Burada hatalı oynadık. Adamı zıplatamadık. Ama hala Yone hala hatalı oynuyor. Evet bakın kurtçukluğa gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yaptık arkadaşlar? İttik. Lane'imizi ittik. Kurtçuklara baktık. Ve ne yaptık? Mundo'yu öldürdük. Ve ne yaptık? Güç gösterilerinde bir seviye, bir kademe daha ilerlemiş olduk böylelikle. Ve arkadaşlar Mundo'yu tilt ettik. Mundo'yu geri düşürdük. Kayn bize bağlandı. Bizi sevdi. Bu eleman iyi dedi. Belki Yone'ye sövüyor Mundo. Anladınız mı? Ne yaptık? Tekrar anlatıyorum. Midi ittik.
Mid'deki minyonları ittik. Ve mid'de yapacak bir şeyimiz kalmadı. Yone var çünkü kule altı. Kulede de, kuleye de dalamayız. Ne yapmamız lazım? Sağa sola koşmamız lazım. Bakın şu an ne yapıyoruz? İttik. Dragon. Ama ne yaptım ben? Dragon'dan önce dedik bota gidelim. Burada Pantheon oluyor mu? Haha! Bakın abi. Bir anda. Bir anda Pantheon'u durduruyoruz. Kurtarıyoruz kardeşimizi. Benim artık mid'e gitmem lazım. Burada Dragon'ı bırakıyorum. Onlar alır diye. Tekrar yürüyorum oraya doğru. Emin olmak için. Tamam. Aldılar. Geri dönüyorum. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bir bodyguard düşünün. E, o an bir şey olmayacaktır ama orada durmanız lazım ya. Aynen onun gibi bir şey. Yani ben onları güvenli, güvende tutuyorum. Bir nevi. Yani güvende tutuyorum. Evet, birazdan Yone yine ölebilecek herhalde. Hoppa, harekete bak. Bir şey göstermek istiyorum size. Bakın. Kısa şeyleri göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Burada burayı nasıl kazandığımı göstereceğim size. Bakınız. Beni havaya zıplatacaktı. Atıyor. Bir anda hortumu attım. Şey pardon, kalkanı. Zıplattım. Ulti atmadan önce bir hit vurdum. Durumunu görüyorsunuz değil mi? Bak hala hata yapıyor. Bak hata yaptı. Öldürdük. Doğru anı bekleyip öldürdük. Ve daha da geri düştü. Daha da tilt oldu. Tamamen oyundan koptu. Mahvolmuşumuzu aldık. Bundan sonra daha rahat bizim için oyun. Evet, burada yine ittik lane'imizi. Yine itiyoruz. Bakın level farkına bakın. Yone yedi level, ben dokuz level'ım. Bak Yone hala hata yapmaya devam ediyor ve ölüyor. Hala hata yapıyor, ölüyor. Hata yapıyor, ölüyor. Hata yapıyor, ölüyor. Ve bana çok şey kazandırıyor. Ve ben şu an iki kişilik kuvvetindeyim arkadaşlar. İki hit yedik burada. Hatalı bir davranış. Neden hatalı olduğunu birazdan göstereceğim. Bakın Darius geldi. Ben gelmez diye düşünüyordum. Bu Elo'da böyle şeyler yapmazlar. Akıllılık yapmazlar diye düşünüyordum. Ama geliyorlarmış. İki hit yedik. Burada onun hatasını acaba yaşayacak mıyız? Kuleden iki hit yemek. Evet, vurkaç yapıyorum. Arkadaşımız bir item bitirmiş. Bak onu o anda fark ediyorum.
Ölmezdim burada arkadaşlar. Açık söylemem gerekiyor. Darius'u öldürürdüm. Zaten öldürebileceğimi güvendiğimden girdim ama o anda Mundo geldi. Onu hesap edemedim. Hatalı bir oynayış ve öldük. Devam ediyoruz. Evet, burada kulemizi alıyoruz. Darius'a bilendim burada arkadaşlar. Onu bir kesmek istiyorum açıkçası. Bak hemen ultimi atmadım, bekletiyorum. Q'sunun dış menzil hasarını yemememiz lazım arkadaşlar. Bu çok önemli. Bak yine yemedim. O yüzden öldürebilirim. Bilendim ben bu Darius'a. Bakın. Oradan ölmeden çıkabilirdim. Bunu söylemek istiyorum. Ama sinirlendim. Çok emoji atıyordu. <laughs> Değdi mi? Değdi. Değdi arkadaşlar. Değdi. Kesinlikle. Bunu şöyle düşünün artık. Ya ben çok ciddi oynamışım. Biraz eğleneyim kafası vardı burada. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu oyunları aşırı ciddi oynamıyorum. Biraz keyfi oynuyorum. O yüzden böyle hatalar da yapabiliyorum. Evet, burada yine Yone hatalı oynuyor. Ölmek istiyordu. Öldürmek istedi arkadaş. Bakın Darius'u kendi lane'ine gönderdik arkadaş. Evet. Mid'i ittik. Ne yapıyoruz? Mid'de değil arkadaşlar. Mid'de kalırsak ölebiliriz. Bota gidiyoruz. Bakın artık burada artık oyunu kontrol etmeye başladık arkadaşlar. Nasıl kontrol etmeye başladık? Artık yönlendiriyoruz arkadaşları. Dragon, alamet falan filan. Ve oyunu çok rahat kazandırıyoruz. Mid lane'de yapmanız gereken budur arkadaşlar. Oyunu domine edip sağa sola gidip oyunu çok rahat bir şekilde bitirmek. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha devamını gelmesini istiyorsanız, daha da farklı ayrıntılı anlatmamı istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Yani bunu anlayıp ben ona göre bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Gelişen durumlara göre bir e, içerik çıkarmaya çalışıyorum. Sizin hoşlanabileceğiniz içerikler çıkarmak istiyorum. Bugün ne yapmış olduk arkadaşlar? Demir dört ile Demir bir arasındaki iz düşüm. O kısa mesafeyi göstermiş olduk. Bunun devamını çekeceğim. Yani daha Demir dört ile Demir birin arasında maçlarım var. Bir, o, bir video daha gelir bu araya. Ondan sonra yavaş yavaş bronz arası, işte gümüş arası, altın, plat, eloları biraz bahsetmek isteyeceğim. Burada biraz giriş yaptık. Demir elo, eloya giriş yaptık. İleriki diğer videoda da ne yapacağız arkadaşlar? Daha detaylandıracağız. Nasıl kazanabilirsiniz? Lane'de neler yapmanız gerekiyor falan filan. Bunları daha çok açmak istiyorum. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok değerli. Beni coşturuyor arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.